E, merhaba arkadaşlar, bu, e, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, yeni güncelleme ile gelen yeni haritayı deniyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün harita A B S, e, doğru okumuşumdur umarım. A B S haritasını inceleyeceğiz. Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, şimdi videoya geçelim. Ar e, durun bir dakika, yanlış oldu.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Arkadaşlar birçok güncelleme geldi. Onlardan bahsedeceğim.
Çarpılırsın.
Arkadaşlar şimdi bakalım. Hangi karakterlere hangi şeyler geldi? Bunlarla alakalı biraz bir konuşalım. Ondan sonra test edelim. Yeni haritada inceleyeceğim olayları.
Hadi başlayalım. Yoksa dünyayı kim kurtaracak?
Bakın mesela. Aa arkadaşlar bakın böyle bir şey gelmiş. Böyle bir şeyden haberim.
Teçhizat lazım.
Böyle bir şeyden haberim yoktu mesela. Ee, şimdi bütün her şeyi aç.
Ultim hazır.
Arkadaşlar şimdi bakın. Öncelikle satın alma ekranı değişmiş. Bakın pompalı tüfekler, makine tüfekler falan filan yazıyor. Şu şeyi bir ayarlayayım. Arkadaşlar açmayı durdum. B'ye bastığınızda böyle e, mesela silah istediğinizde burası sarı oluyor artık.
Teçhizat lazım.
Şimdi mesela biz Vandal'ı alalım. Kalkan da çekelim.
Hızlı hızlı.
Bak şimdi arkadaşlar mesela
Hadi hadi hadi.
mesela arkadaşlar yeni güncellemede şöyle bir şey var. Bakın mesela arkadaşlar şöyle gittiğimizde
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
bakın mesela Neon'un buff'ından bahsedeyim. Neon'un buff'ında artık bir tane Q'su var. Böyle oyunu bir başlatalım. Şimdi arkadaşlar Neon'un iki tane Şimdi Neon'un iki tane böyle şeyi var, kayması.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Mes- bakın mesela şöyle kayarken şöyle daha rahat ateş edebilirsiniz artık.
Hadi hadi hadi.
Bakın mesela şöyle anlatayım. Şöyle kaydık mesela böyle daha rahat ateş edebiliyor.
Ben kaçar.
Mesela böyle yaptı ya, böyle daha rahat ateş edebiliyor.
Hadi hadi hadi.
Böyle böyle gibi. Ve bunun iki tane yaptırmışlar. Bakın daha sonra buna e, aşağıdaki bar artık altmış saniyede değil. Artık altmış saniyede değil, daha hızlı doluyor. Tam sayılarını bilmiyorum. Q'su bir tane oldu.
Alın size.
Q'su bir tane oldu ama daha çok sarsıyor artık.
Ben kaçar.
E, Q'su bir tane ama daha çok sarsıyor.
Dikkat.
Daha sonra C'si.
Çekilin yoldan.
Daha sonra arkadaşlar bakın C'si böyle gidiyor daha uzun bir saniye. Ve kapanma animasyonu falan değişik.
Çekilin yoldan.
Bakın mesela animasyonlar değişik. Daha sonra daha uzun yapmışlar bunu bakın.
Bu taraftan.
Yani bunu nasıl anlatabilirim?
Bakın mesela arkadaşlar buradan buraya bayağı bir uzak değil mi? Bakın ta buradan oraya kadar gidebiliyor.
Az kaldı.
Bu bayağı bir şey. Daha sonra ultisinden bahsedelim.
Hadi bakalım.
Ultisi yine aynı, bir değişiklik yok. Ultisi yine aynı, bir değişiklik yok yani. Ve şimdi arkadaşlar Neon'u anlattım. Neon'un özellikleri daha hızlı dolması, E'nin iki tane olup ve daha iyi sprey atabilmeniz. Q'su bir tane oldu ama daha çok sarsıyor.
Ultim hazır.
Neon'un özellikleri bu kadardı. Şimdi bas, başka Reyna var. Şimdi arkadaşlar mesela
Son otuz saniye. Son on saniye.
şimdi mesela arkadaşlar bakın.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Ee, arkadaşlar şimdi bakın mesela Reyna'nın da şöyle bufflar geldi. C'sinde bir şey yok.
Yüzleri kızarsın. Ne görecekler ki? Ne görecekler?
C'si yine aynı, bir şeye yaramıyor.
Gözlerini kapatalım.
Sadece kör. Daha sonra Q'su falan, onlardan da bahsedeyim. Arkadaşlar Q'sunda için düşman olmadığı için gösteremiyorum. Ama şöyle diyeyim, Q'sunda artık elli can geliyor. Şöyle diyeyim, mesela bunu kalkan var ya. Arkadaşlar bu kalkan yerini alıyor. Öyle anlatayım. elli can veriyor ama sınırsız. E'si daha kısa ama daha hızlı. Ultisi ise artık kalıcı olarak. Mesela ultisini şöyle göstereyim.
Titriyecekler.
Bakın artık İmparatoriçe'de yazdığına göre hiçbir şey olmuyor. Mesela şöyle diyeyim. İstediğiniz kadar tur bitene kadar böyle. Turu geçelim mesela.
Son otuz saniye.
Mesela turu geçtik. Bakın ultisi gitti.
Yerlerini gösterdik.
Yani ultisi tur sonuna kadar sürüyor.
Şimdi
Onu anlatmak isteyeyim. Bakın daha sonra buraları falan. Başka hangi karakter? Ee, arkadaşlar bakın mesela başka. Raze var.
acımak yok. Son otuz saniye.
Ultim hazır. Biliyoruz bu işi.
Bakın mesela Raze var. Ama Raze'e çok büyük bir nerf geldi.
Haydi devam.
Bu Raze main'in hiç hoşuna gitmiyor.
<laughs> Yine çuvallayacaklar.
Ee, bakın şimdi.
Çanta yolda.
Mesela böyle gitti.
Çanta yolda.
Bakın artık daha kış, bakın artık daha kısa gidiyor. Mesela ben buraya geldim. Buraya Q'mu attım.
Çanta yolda.
Dedim ki beni buradan götür.
Çanta yolda.
Ve bakın artık daha kısa gidiyor.
Çanta yolda.
Bakın hem daha kısa gidiyor hem de daha şey. E, artık çok fazla kenarları falan e, şey yapamıyor hareket.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bakın mesela artık sadece böyle düz gitmeye yarayacak.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ve sesi değişmiş. Onu fark ettiyseniz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Daha böyle ince bir sesi var.
Çanta yolda.
Bomba.
Daha sonra şöyle baktığımızda bunda bir değişiklik yok. Animasyon farklılığı var. C'sinde minik detaylar eklemişler. Onun dışında bir değişiklik yok diye biliyorum. Ultisinin de galiba bir küre falan fazla yapmışlar. Bakın mesela. Böyle geldim. Aa, animasyonlar çok değişmiş. Bakın mesela şöyle atayım. Animasyonlar değişmiş. Onu fark ettim. Raze de bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şunu diyebilirim. Raze çok kötü. Reyna güçlenmiş. Reyna güçlenmiş. Bakalım mesela başka bir karaktere gelmiş miydi? Galiba Deadlock. Bakalım. Arkadaşlar saymadığım karakterler olabilir. O yüzden çok fazla kusura bakmayın. Tam ben de tam bakamadım. Benim e, çok merak ettiğim şeyler bunlardı. Neon, Raze ve Reyna. Bunlara buff geldi. Eğer Raze'e nerf geldi, onu değiştireyim. Raze çok kötü oldu. Bakın mesela yine anlatayım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bakın artık böyle ancak kısa mesafelere gitmek için kullanacaklar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Mesela arkadaşlar mesela şeye gezelim haritayı, haritada neler var. Şimdi arkadaşlar ilk olarak haritadan düşebiliyorsunuz. Şöyle anlatalım. Bakın haritadan düşebiliyorsunuz. Ve yaklaşık şu mesafeye kadar düştü.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun. Çanta yolda.
Yani haritada gezebilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Çanta yolda.
Bakın mesela burası B'ye gidiyor diyor.
Çanta yolda.
C S gibi yapmışlar. Mesela gidelim. Mesela arkadaşlar bakın mesela ben buradan B'ye gidiyorum. Buradan çıktım yukarı. Aynı C S'deki Vertigo'ya benzemiş. Mesela bakın buradan gittim. Buradan geldim. Mesela bir canlandırma yapalım. Kaç dakika oldu ona bir bakayım. Mesela arkadaşlar şöyle bir bakayım. Bakın mesela bir canlandırma yapıyoruz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Mesela Raze'le ben buraya uçtum. Buraya E'mi attım. Adam varsa. Daha sonra böyle gelip buradan da buradan indirebilirsiniz. Ama harita çok büyük. Öncelikle onu diyeyim. Bakın harita inanılmaz büyük. Haritadan da belli oluyordur. Mesela gelirim ben buraya kurarım mesela örnek. Örnek ben gelirim buraya kurarım, pusarım. Şimdi mesela buradan mesela bakın burada bir ulti küresi var. Tam haritanın bu köşesinde.
Ondan sonra bakın burada harita incelemesi ve karakter incelemesi yapıyoruz bu videoda. Bakın mesela burada e, notlar falan var. Bilgisayar. Burada deneyler yapılmış, öyle diyeyim. Bakın klavye. Bakın burada bir sürü bir deney yapılmış. Bu ağacı da biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar bakın mesela bu ağacı da biliyorsunuz. Ee, neydi bu? Bir tane şey vardı. Şimdi hatırlayabilirsem. Bir tane silahın. Ee, arkadaşlar bir tane silahın şeyi bu. Ağacı. Burada deneyler yaparak bu ağacı çıkarmışlar. Daha sonra bakın burada giysilere falan var. Uzayda olduğumuz içindir galiba. Bakın. Ee, çok fazla dışarı çıkmama izin vermiyor da. Bakın yani harita dış görünüşü de böyle. Burada deneyler falan yapılmış. Oraya daha sonra gider bakarız. Ama harita çok fazla şey yapıyor. F P S yiyor. Onu fark ettim yine. Bakın mesela mid dediğimiz yer burası. Bakın mesela mid dediğimiz yer de burası.
Çanta yolda.
Şöyle. Ama arkadaşlar şuralara çok dikkat edin. Buradan düşebilirsiniz falan. Mesela mid'den böyle gidip böyle gidip bu, bakın burada da bir tane ulti küresi varmış. Buradan gidip A'ya kurabilirsiniz. A'yı da göstereyim hemen. Arkadaşlar A da şu şekilde. Burası savunan, orası saldıran mesela. Ben mesela savunan oyuncusuyum. Gittim ben buraya. Bakın mesela ben buraya gittim Raze'e.
Çanta yolda.
Dedim ki buraya geçtim.
Çanta yolda.
Ar e, şeyleri falan düşürebilirsiniz burada. Şeyleri falan düşürebilirsiniz arkadaşlarınızı falan. Şimdi aa durun bir dakika. Clove vardı. Bir de Clove'a göstereyim. Nerede o Clove? Arkadaşlar Clove'u da göstereyim. Ondan sonra her... Ama çok fazla. Neden böyle bir şey oluyor?
Son otuz saniye.
Neden açma kapama tuşunuz yok?
Haritada birkaç tane sıkıntı var. yirmi F P S'e düştüm.
Ölmemeye dikkat edin. Hadi gidelim bari.
Mesela arkadaşlar ee, Clove'da da şöyle bir şey var.
Gizlice bakmak yok.
Galiba bunun süresi kısalmıştır. Bakalım. Yok arkadaşlar bunun galiba süresi uzatılmış. Ya da aynı. Ultisi çok güçlü olduğu için. Arkadaşlar ultisi... Aa! Bakın mesela Q'su değişmiş. Mesela arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, mesela ultisi şey oldu.
Bunu kullanamam.
Şöyle gösterelim. Buradan atlayalım.
Ee, arkadaşlar ultiye basabilirsiniz öyle.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Yani şöyle diyeyim. Ultisi kaçtı bu? Ultisi bir küre daha arttırıldı. Ondan sonra Q'su bir tık daha şey oldu.
Yakala!
Ultisi e, Q'su bir tık daha hızlandı bakın.
Yakala!
Q'su bir tık daha hızlanmış.
Geliyor tut!
Bunu kimse söylememişti mesela.
Geliyor tut!
Q'su bir tık daha hızlanmış. C'si e, nasıl anlatabiliriz ki bunu?
Son otuz saniye.
E, şöyle gösterelim.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
Arkadaşlar bu e, yüzdü.
Beni önce bir dürtün. Ölmem ama ölüm gibi gülüyor olabilirim.
E, bu yüz krediyle iki yüze çıktı. Çünkü C, C'si çok güçlüydü. Clove da bu şekildeydi. Clove'la gezmeye devam edelim mesela.
Ben pes etmem.
Mesela arkadaşlar burada sıfır sıfır üç var. Bunun da büyük bir derin hikayesi vardır bu haritanın. Onda başka bir videonun konusu olsun. Mesela arkadaşlar bakın buralarda yerler falan var. Buraya girebiliyor muyuz acaba? Acaba buralara giriliyor mu? Bakalım. Yok, girilmiyor buralara. Tamam. Mesela ben buraya geldim. Arkadaşlar bakın mesela adamlar buradan geçmek için kısa yolu kullanırsa mesela Raze'e buradan buraya atlayabilirler. Yani harita e, genel bakışta şöyle diyeyim, çok büyük bir harita. İçinde çok büyük sırlar var. Onları da başka bir videoda anlatacağım. Karakterlerin bufflarını ve nerflerini anlattım. Hep e, kendinize iyi bakın. Bay bay. Benden bu kadardı.